Yaz geldi, tatil yolculukları başladı. Uzmanlar araçlarıyla yola çıkacakları uyarıyor. Tatil öncesi yapılacaklar listesine araç bakımını da eklemek gerekiyor.
Genelde şey yapıyorlar, bakımı yeni yaptık, 3000 kilometre oldu, 5000 kilometre oldu diye yola çıkıyorlar. Onda da bir sıkıntı yaşıyorlar.
Uzun yol gidecek araçların farlardan frenlere sıkı bakımdan geçirilmesi öneriliyor. Peki yaz bakımı neleri kapsıyor?
Motor yağlarımızı, yağ filtrelerimizi, hava filtrelerimizi bunları değiştirmemiz gerekiyor. Yağ filtresi işte motorun daha iyi performansı, işte yoldaki performansı bunları çok etkiliyor. Onlara dikkat edilmesi gerekiyor. Bir de hava filtresi. Hava filtresi arabanın genelde hava alması için, rahatlaması için mutlaka mutlaka düzenli olarak her 10.000 kilometre değiştirilmesi gerekiyor. Bunları kontrol ediyorlar.
Tatilde akü problemi yaşanmaması için de sürücüler dikkatli olmalı.
Seyahat aşamasında bir hafta, 10 gün, işte 15 gün neyse kalıyor araba. Hiç çalıştırılmadan kalıyor. Bu da tabii geldiklerinde dönüş esnasında baktıklarında işte akünün bittiğini ve işte o anda sıkıntı yaşadıklarını görüyorlar.
Uzun yolculuklarda telefonları şarj etmek için kullanılan çakmaklıkların işlem bittiğinde mutlaka çıkarılması gerekiyor. Aksi halde uzun süre takılı kalan çakmaklıklar akünün bitimine sebep olabiliyor.
Peki yolculuk sırasında bir sorunla karşılaşıldığında ne yapılmalı? Uzmanlar aracı durdurmak yerine yola devam etmenin daha büyük hasarlara neden olabileceği konusunda uyarıyor.